Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir tane taktik buldum. Bu taktik e, benim taktiğim olacak. Aslında biri bir adamdan buldum abi. Adını bilmiyorum. Laz La Laz'dı sanırım adamın adı. Laz. Laz evet Laz. Laz'da, Laz'dan öğrendim arkadaşlar bu oyunu. üç D <laughs> diye bir yaptım ama. Böyle görüyorsunuz abi. Şimdi bakalım. Gerçek olacak mı taktik? Gerçek olursa yok diyeceğim yani. Şöyle bakın, bu topu alıyormuşuz abi. Şöyle e, şu yere atıyormuşuz. Dur şöyle şu yere. Abi geri çıkıyor. Olur mu ya? Olmaz bence. Ya bu taktik yalan abi ya. Hadi. Aa bak geçmiyor abi. Yalan işte ya. Ama deneyeceğim abi. Lazali yapma. Abi oluyordu, geçiyordu ya. Dur bir daha. Heh oldu be. Tutturdum be sonunda. Oo. Aa top. Aa top hızlandı. Aa top hızlandı. Arkadaşlar top hızlandı. Top şu an turbo gibi. Görüyor musunuz abi? Durun sonra ondan sonra Lazali. Oo, top, top çıldırıyor arkadaşlar. Top çıldırıyor. Abi top çıldırıyor. Dur biraz daha kırayım abi. Şöyle. Hızlan hadi hadi. E hızlandı. Hızlanmıştı abi. He, iskelet bitti. Hızlı olalım biraz. Hadi. Oo! Oo, top kafayı yedi. Top kafayı yedi arkadaşlar. Aa bitti. Arkadaşlar gördünüz mü ne olduğunu? Bir daha deneyeceğim dur. Dur hızlı bitti. Abi topun turbo olduğunu gördünüz mü? Abi yok artık. Bildiğin abi şey. Orayı kırdığımda top çıldırdı. Yok artık be. Aa internet gitti. Abi oyun kastı ya. Abi az önce gördünüz mü ya ne olduğunu? Lazali çok iyiymiş. Dur şöyle.
Abi az önce tutturdum ama o yere. Abi çok kötü ya. Hı, hadi. Olmadı be. Hadi. Oldu. Vallahi oldu. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Kır kır. Hepsini kır oğlum. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Aa, top çıktı. Top çıktı. Top çıktı. Tamam, devam. Hızlan top. Hızlan. Yeter artık. Hızlan. Hadi. Tutturdum. Tutturdum. Gidiyor vallahi kendi kendine. Arkadaşlar görüyor musunuz topu? Abi biter mi bu top? Sonsuz mu bu? Gidiyor top kendi kendine. Bir, bir yere vurduğumda dur hadi. Durmuyor. Daha da hızlandıracağım, dur. Uuu, turbo. Hadi turbo gibi ol. Hadi hadi hadi. Aa, durdu. Arkadaşlar inanılmaz, inanılmaz. İnanılmaz. Oo, topun turbo olduğunu gördünüz mü abi? Ay yuh ya. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşmek üzere ve bay bay. Gerçekten çok iyi bir videoydu arkadaşlar.